Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta Ben 10 Obby parkurundayız arkadaşlar. Bundan aylar önce böyle bir tane Obby oynamıştık. Çok sevmiştiniz. Böyle bir tane yeni bir tane daha Obby bulduk. Ve Obby'de Ben 10 parkurunu yapmaya çalışacağız. Bana Ben 10 bayılıyor. Dostum Ben 10 favori. <laughs> Ben 10 bayağı seviyor. O yüzden böyle bir oyun buldum. Burada oynayacağız. Bayağı böyle bir parkurları açmaya çalışacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız, zıplayacağız. Tabii ki Pro kim onu da göreceğiz. En son buraya gideceğiz. Orası oyunun biteceği yer ama bugün siz de bizimle birlikte olacaksınız. Ve yine join'i açacağım. Dostum yıkılacak burası. <laughs> Açıyorum. Arkadaşlar join'imiz açık. Bakalım şimdi kaç kişi gelecek. Dostum 500. O 500 kişi server kaldırmaz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Herkes geliyor. <laughs> Abi server'ı taşıyacak şimdi. Gelin beyler gelin. Bayağı bir kalabalık olduğumuza gideceğiz şimdi. Like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sürekli abi join'i aç, abi join'i aç. Arkadaşlar açtım işte sizin için. Dostum hadi kapışma. Düştü düştü düştü. Düştü düştü düştü. Tamam hadi kapışalım. Bakalım bugün en iyisi kimmiş bana, hazır mısın? Dostum hadi başla o zaman. Hadi hadi hadi. Şimdi Probanda'yı ben önden gitsinler geliştir. Vay Probanda. Dostum ayıpsın. <laughs> Arkaya bakın. <laughs> Abi çok çılgın geliyorsunuz he. Tamam şimdi ince bir çubuğun üstünden geçiyoruz. Aa ileride süper kahraman var. Kıyafet var. Kostüm giyeceğiz. Uzaylı olacağız. Geçmiş olsun. Dostum. <laughs> Bay bay. Bana böyle çok artistlenirsen böyle olur. Dostum boşluğa uçtum. Yavaş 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 yavaş. Aga nasıl parkur bu? Atlayın. Oba ya oba. Başım döndü he. Aa süper kahraman kıyafeti var. Gelsenize buraya. Arkadaşlar ateş topu muydu öyle bir şeydi. Abi ben bunların hepsini unutmuşum. Çocuğun kıyafet. Valla senin kostümü inanılmaz. Arkadaşlar ateş topu kostümünü alamadım. Kafamda bir kırmızı bir şey oldu ama onu giyemedik. Diğer kostümlere bakacağım. İleride her bölüme geçtiğinizde kostüm oluyor ve o uzaylının parkuru oluyor. <laughs> Ay herkes çok güzel zıplıyor. Burada hiç değmemeye çalışacağız. Dokunursanız yanarsınız. Dostum benim gibi. Aynen pandan gibi. Mesela panda yandı. Arkadaşlar bu arada yeni oyunlar hazırlıyoruz yine sizin için. Brawl Stars yine çok fazla isteniyor. Onu bir kere daha çekeceğiz galiba Panda ile birlikte. Nintendo'da da bir oyun serimiz vardı. Ona da devam edeceğiz. Yine böyle yeni oyunlar hazırlıyoruz sizin için. Güzel oyunlar gelecek. Beklemede kalın. Harbiden güzel oyunlar geliyor. Geçtim geçtim geçtim. O herkes geçmiş. Dostum sen öndesin biz arkada. Pro Panda Eron Papi Show. <laughs> Ne alakaydı? Ben önden yolu açtım size. Ama bu kadar kişi zıplarsa ben önümü göremiyorum şu an, biliyor musun? Geçtim. Dostum hadi gel, hadi gel dostum hadi geç. Ya bana var ya, bana var ya, bana var ya, bana bana. Allah! <laughs> Heyecan yaptım. Dostum işte Pro Panda gücü bu. Takipçim bana diyor ki abi nasıl düşüyorsun abi ya?
Ne güzel geçtiniz siz he. Dostum gel bak, uzaylı var. Evet, burada da mavi bir uzaylımız var arkadaşlar. Vay. <laughs> Tipe bak ya. Bu nasıl bir şeymiş böyle? Dönüşmeyi bekliyorum şu anda. Belli bir süre bekledikten sonra o kostüme bürünüyorsunuz. Aha üf, bu bayağı iyiymiş panda. Peki parkur özel bir güç veriyor mu? Dostum işte biraz zıplatıyor. Spider-Man K diyor. Bu ne ya? Ya hiçbir faydası yok bana. Bizi niye kandırıyorsun? Buraya bayıldım. Bu çok güzeldi. Aha bana bakın. Bak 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 bak. Bak şimdi bak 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 bak. Düşecek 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 düşecek. Allah ben düştüm. Hehehe. Hadi gel hadi gel. Dostum bekle, geliyorum. Hop. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Vay. Güzel parkurlar yapmışlar. Dostum biz böyle var ya akşama kadar varamayız. Aynen, birazdan hızlanacağım ben arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Daha 13. bölümdeyiz. Bayağı bir gideceğiz. Toplam 40 bölüm arkadaşlar. Aha bak bu da çok iyi he. Cannonbolt. Ben 10'i özledim ya. Şöyle güzel bir tane Ben 10 çıksa da oynasak arkadaşlar. Evet, bunun kostümü daha iyi sanki. Dostum bu var ya bayağı güçlü. Evet. Yürü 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 yürü. Her uzaylıda özel bir renklerine göre parkur yapılmış. Bu bayağı böyle bir bundan önce aylar önce bir tane oynamıştık arkadaşlar. Var mı hatırlayan? Onun böyle devamı gibi sanki. O da bayağı fenaydı falan, hatırlıyor musun? Dostum hatırlamamak elde değil. <laughs> Nasıl kapışmıştık onda var ya. Bayağı bir kapışma olmuştu onda. Bunda da kapışıyoruz ama ben birazdan turbayı takacağım. Eron Papi turbayı takıyor. Ben gidiyorum. Sizi bekleyemem. Bayağı yüksek çıktık ha. Buradan aşağı düşmek istemem. Ay aşağı düşüyor herkes. Vay, önümdeki takipçime bak sen. Dostum pro çıktılar. Bayağı iyi oynuyorsunuz arkadaşlar. Siz de gerçekten bayağı iyisiniz. Checkpoint'imizi alalım. Aa, hızlandırıyor burası. Bu ne? Bu bayağı iyi bir şey benziyor. Bakayım. Aa, arkadaşlar şimşek kız değil mi bu? Aynen, şimşek kız olması lazım. Ya bunu istiyordum ama nasıl kostüm alınmaz ya. Bazılarında böyle alınmıyor. Suratınız siyah oldu mesela. Kostümü alamıyorsunuz. Kafanız değişiyor sadece. Valla arkadan bana artistlik yapıyor. Bana artistlik yapıyor. Hadi gel yetiş Eron Papi hadi. Ben artık şimşek kızım panda. Şimşek kızı gücü adına. Oy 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 nasıl geçtim ama. Ay buralarda biraz hızlandırıyormuş. Kayıyormuş bu altımızdaki. <laughs> Burada gitmek istemiyorum. Zıpladım.
Zıplıyorum. Zıplıyorum, hadi kapışma hadi. Biz şu an fena kapışıyoruz Panda. Neredesiniz? Dostum arkada kaldık. Biz var öyle bir kapışıyoruz ki şu an takipçimle. Ay aşağıya bakma sakın arkadaşlar. Aşağıda <laughs> düşerseniz yandınız. Çok yüksekti de. Evet, bir kostüm daha giydik. Bir uzaylıya daha dönüştük. Bunlar hemen adlarını unuttum arkadaşlar. Ama güzel görünüyor. Oy ay. Kasıyor sanki orada. Dostum hemen mızıkçılık kasıyor. Harbiden kasıyordu sanki biraz. Hi. Bu kostümle ben yapamadım. Kostüm bana yaramadı. Koş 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 koş. Allah. Allah, nasıl bir şeydir bu böyle? Her yerden dönüyor. Oy. Allah aşkına şuradan bir geçeyim ya. Oh be. Sonunda geçtim. Şimdi ne yapacağız? Doğru olanı bulmamız lazım. <laughs> Panda gitti. Burası burası burası. Yes. Burası. Evet. Size şimdi söyleyeceğim. Gel gel gel. Burada burada burada. Dostum. Bana güvenin. Size yalan söylemedim. Bakın doğru olan bu. Abi herkes aynı anda zıplayınca kafam çok karışıyor. Evet, 25. seviyeye geldik arkadaşlar. Hadi. Aa, nasıl yaptılar bunu böyle he? Turboyu taktım, artık durmam. Ben artık durmayacağım. Bayağı hızlı gideceğim arkadaşlar. Ve 4 kol. Benim favorim. Dostum 4 kol. Koşun koşun koşun. Buna var, almanız lazım. Sadece yine kafam değişti. Oo, yine 4 kolun biraz parkuru zor ha Panda. Dostum biz daha burayı geçemedik ki. <laughs> Yandınız siz var ya, 4 kola gelmeyin. Bayağı böyle bir pervane mervane dönüyor, bir şeyler oluyor. Vay. Allah'ım zıpladım. Ama kasıyor. Ama kasıyor. Oyun takılıyor. Ben nasıl şimdi anlayacağım? Allah. Şimdi Aaron Papi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Oy. <laughs> Hadi beyler dedim, ben gittim. Fazla gaza geldik, fazla gaza geldik. Tamam, ben artık coşuyorum arkadaşlar. 29 son 30 oluyor ve 10 level kalıyor. Bu 10 leveli en hızlı şekilde geçeceğim şimdi bakın. Panda ben farkı atıyorum artık. Dostum arkandayım. Nasıl yetiştin sen bana? Geçtim. Evet, bu neydi? Bunun o bak, bunun da kostümü çok güzel. Kostümler bayağı iyi yalnız. Bunun bölümüne bakalım şimdi. Zor mu kolay mı göreceğiz.
Oo, bayağı boşluk var yalnız. Neyse ki geçiyoruz. Burayı da geçiyoruz. Aa, geliyorlar. Dostum bak sana nasıl yetişeceğim şimdi. Arkadan geliyorlar. Ben daha durmam. Önde bitirmem lazım. Bas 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 bas. Vay, önüm boş. İşte bu Eron Papi. Eron Papi şovu budur. Eron Papi şovu bu. <laughs> Yes. Ne oldu? Dostum geliyoruz. Arkayı bir dönüyormuşum. Hepsi arkamdaymış. Ben kostüm değiştiriyorum ve uzaylı oldum. Geliyorlar ha, geliyorlar ha, geliyorlar. Allah'ım, Eron Papi'ye yetişecekler mi acaba? Arkamdaki çocuk var ya. Fena geliyor, fena. Hiç hata yapmıyor, benim gibi geliyor şu an. Burayı da mı geçti yoksa? Şurayı var ya geçersek. Bitiriyorum oyunu. 37'ye 38 oluyor panda. Dostum arkamdayız. <laughs> Ya neredesiniz siz ya? İmkansız bana yetişmeniz imkansız. Arkamdan geliyor ya. 39. Oyun bitiyor. Ben 10 Süper Kahraman parkurunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirmediğimiz parkur kalmadı. Bakalım bunun sonunda ne varmış merak ettim. Şu uzaylılara sahip olsak, uzaylıların güçlerine sahip olsak. Ve bitirdim bitirdim. Wow, bu çocukla birlikte bitirdik, helal olsun sana harbiden. Geliyorlar, daha yeni geliyorlar, daha yeni geliyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, oyun bitti. Bakalım şimdi neler var burada. Gene böyle kostümler var ama bunlar Ben 10 kostümleriyle alakalı değil. Başka. Burada suratlar var, komik suratlar da kafam benim sipsiyah olduğu için nasıl görünecek? Evet, gördüğünüz gibi çok komik bir suratım oldu. Hiçbir şey göremediniz tabii ki. Uçan halıyı alacağım şimdi, takipçimin yanına gideceğim. Uçuyorum ben. Uçuyorum. Bakayım neredesiniz? Oo, daha nerede kalmışlar? Takipçime bak. Herkes her yerde şu anda. Burayı zıplıyorlar. Şunların yanına bir gideyim bakayım. Merhaba. <laughs> Daha bir sürü yolumuz var. Biz buradan geçelim. Yarım saat oldu buradan geçeli. Beyler. Ben Eron Papi. Dostum neredesin? Takipçimin yanındayım. Uçan halıyla onların yanına gittim. Aa, suratım çıktı ortaya. Uçan halıdan ışık çıkıyor böyle, acayip bir şey. Gidiyorum. Herkes peşimde. Bitirenler geziyoruz. Biz şu an uçarak geziyoruz. Finish'e gidiyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir oyundu. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın.